Vietnam Savaşı'nı nesillere taşıyan Ajan Orange. Dünya tarihinde kimyasal silahların ilk kurbanları Asya Pasifik topraklarında yaşayanlar oldu. Amerika'nın Hiroşima'ya atom bombasıyla saldırması, nükleer silah sahiplerinin hegemonya dönemini başlattı ve günümüze dek etkisini yitirmeyen bir korku yarattı. Dünya sistemi böylece bu silahın ekseninde şekillenmeye başladı. Vietnam Savaşı, tüm Asya'yı uydu devletleri olarak dizayn etmek isteyen Sovyet ve Amerikan blokları arasında yaşanan proxy savaşlarının en acımasız seviyede sürdürüldüğü ve yol açtığı travmanın üç nesildir atlatılamadığı inanılmaz hikayelere sahne oldu. Kuzey ve Güney Vietnam olarak iki güç arasında kalan bölgede başlayan savaşta Amerika tarafından Kuzey Vietnam'ın dize getirilmesi için savaş taktiği olarak bile nitelendirilemeyecek akıl almaz stratejiler uygulandı. Vietnam'ın yoğun bitki örtüsünü yok ederek bölge halkının ve Kuzey Vietnamlı savaşçıların hem gıdaya ulaşımını engellemek hem de sık ormanlık alanlarda insanların yerlerini tespit etmek için bir takım kimyasallar kullanıldı. Gökkuşağı herbisitleri olarak adlandırılan yaprak dökücülerin pembe, yeşil, mor, mavi, beyaz ve turuncu renkli galonlarda muhafazasıyla bu renklerle anılan maddelerden olan Ajan Orange savaşın sembollerinden oldu. bin dokuz yüz altmış bir ila bin dokuz yüz yetmiş bir yılları arasında tam on yıl süren ve Orange Hand olarak isimlendirilen bu operasyon esnasında seksen milyon litre herbisit, ot öldürücüler ve yaprak dökücü, yedi virgül dört milyon hektarlık bir arazi üzerinde kullanıldı. Dioxin içeren bu madde insan yapımı en zehirli kimyasal olarak nitelendiriliyor. O günkü yıkım ve bugüne uzanan etkileriyle Agent Orange'ın gözle görülür hasarları ise tam üç kuşaktır Vietnamlıların kabusu olmaya devam ediyor. Bitki örtüsünü veya bölgenin iklimini değiştirerek düşmanı dize getirme taktiğinin tarihi bin dokuz yüz kırklara dayanıyor. bin dokuz yüz ellilerde İngiliz sömürgesine karşı Çin'in desteğiyle başlayan bağımsızlık mücadelesi sırasında, isyancı grupların hareketini ve saklanmalarını kolaylaştıran bitki örtüsünü yok etmek ve gıdaya ulaşımlarını engellemek amacıyla kullanılmış, bu zehirli maddelerin günümüzde etkilediği insan sayısı, tespit edilebildiği kadarıyla dört ila beş milyon arasında. Savaşın hedef ülkesi olan Vietnam dışında ise çevre ülkelerden Laos ve Kamboçya'da bu maddelerden etkilenmiş. Bu zehrin taşınması ve yayılmasında görev alan iki virgül sekiz milyon Amerikan askeri personelinin de bu maddeye maruz kaldığı ve birçoğunun Vietnam'dakine benzer hastalıklar sebebiyle ya hayatını kaybettiği ya da çocuklarının sakat doğduğu belirtiliyor.
Amerikalı askerler ve ailelerin bu durum ile ilgili açılan mahkemelerde milyonlarca dolar tazminat alırken, Vietnam tarafında ise Amerika, ya ve kimyasalları üreten şirketlere açılan mahkemeler hiçbiri sonuçlanmamış, tam on yıl süren ve Orange Hand olarak isimlendirilen operasyon esnasında seksen milyon litre herbisit ve yaprak dökücü, yedi nokta dört milyon hektarlık bir arazi üzerinde kullanıldı. Bu maddenin görünür etkisi yanında, daha korkutucu yanı ise insan bedeninde mutasyona uğrama ihtimalinin olabileceği yönündeki tahminler. Vietnamlı doktorlar, maddenin etkilediği insanlarda hastalığın genetik bir bozukluk haline gelmesiyle sonraki nesilleri etkileyebileceğini ifade ediyor. Bu maddeye maruz kalan askerler ve bölge halkının üçüncü kuşağında, bedensel ve zihinsel engelli olarak doğan çok sayıda çocuk var. Amerika tarafından iki bin yedi, iki bin dokuz ve iki bin onda üçer milyon dolarlık bir tazminat ödeme planı çıkarılmış, iki bin dokuzda bu ödeme planı dört virgül bir milyon dolar olarak gerçekleştirilmiş. Son yıllara kadar Amerika, söz konusu maddenin sebep olduğu zayiatları telafi etmek adına zikredilen meblağlar dışında ciddi hiçbir adım atmış değil. Hem Vietnamlıları hem de o dönemde bölgede bulunan Amerikalı askerleri ciddi ölçüde üç nesildir etkileyen ve savaş ertesi yıllardan eksi bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri bitki örtüsü ve iklim değişikliğine neden olan bu tür kimyasallar, çevre değişikliği anlaşması gereğince yasaklanmış durumda. Fakat o tarihlerden günümüze biyolojik silahlara dair söylentiler devam ederken, dünyanın sonunu getirebilecek kapasitedeki kimyasal silahların kullanım hakkını elinde tutan süper güçler asla gündeme gelmiyor. Ya da görmezden geliyorlar. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına mesaj bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.